Selam arkadaşlar, ben Bora Kaşmer. E, bugünkü videomuzun konusu iş görüşmesi. İş görüşmesinde nelere dikkat etmeliyiz? Öncesine nasıl bir hazırlık yapmalıyız? Sonrasında ne oluyor? Hepsini bu videoda tartışacağız. Gelin hep beraber bakalım. E, iş görüşmesi aslında bir hazırlığın en son adımıdır. Yani siz iş görüşmesine gitmeden önce bir hazırlık yapmalısınız. İş görüşmesi işin en kolay kısmıdır. Öncelikle yani bana çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Mesela teknik olarak geliyor, nelere dikkat etmeliyim gibi sorular bolca maille, e, LinkedIn'den ya da işte farklı yerlerden e, geliyor. Dikkat edilmesi en önemli konulardan biri, yani bir iş size iş teklifi geldiği zaman ya da siz bir iş başvurusu yapacaksanız öncelikle şirketi araştırın. Yani başvuracağınız şirketin e, hangi platformlarda e, mesela yazılım için konuşuyorum, uygulama geliştirdiğine bakın veya herhangi bir konuda başka bir e, dallarda da iş görüşmesine başvuracaksanız o firma ne yapıyor yani? Hani diyorlar ya e, kamerada da e, biz ne yapıyoruz? Sucuk satıyoruz. Daha sonra bu ilgilenen platform neyse, mesela bankacılık veya işte e, endüstri, üretim, hangi konuysa olabilecek, kullanabilecek I T ile ilgili, yazılımla ilgili söylüyorum. Teknolojiler nelerdir? Biraz araştırın. Ne oluyor? Size çıkabilecek soruları öngörüyorsunuz. Ya örnek veriyorum, mesela bir üretim işi varsa veya e, mesela belli adımlardan geçen bir platform işi varsa e, o zaman arkadaşlar mesela mikroservisler kullanılır. Bana mikroservislerden soru gelebilir diye düşünebilirsiniz. Bu arada size gelebilecek sorular e, başvurduğunuz pozisyona göre değişir. Yani junior olan, işte senior developer olan, takım lideri olan arkadaşlara sorulacak sorular hep farklıdır. Doğal olarak bununla size gelecek ve sizin hazırlanmanız ona göre değişir. Yani bence junior bir arkadaşa direkt mikroservislerle ilgili bir soru gelmeli. Fakat hani kulak aşinalığı var mı? Ya da hiç Redis nedir? İşte ne bileyim event, event driven nedir? Yani duydun mu diye belki sorulabilir ama yani sizin bunlara göre, platformlara göre ağırlıklarınızı, e, yapılan işe göre e, kendinizi geliştirdiğiniz teknolojiler değişme, değişebilir. Ya örnek vereceğim, mesela bankacılıkla ilgili bir işle uğraşıyorsanız ya da yoğun bir trafiğin aldığı bir mesela bir portal sitesi ama çok yoğun trafik alıyor. O zaman belki yüksek yüklerle ilgili neler yapılabiliyor biraz araştırabilirsiniz. Yani bu ufak bir iki tüyo bile ya da sizin o platforma yakın bir iki konuyla bile ilgilenmiş olmanız ve onlara yakın bir cevap vermeniz size işe kabul edilmenizde büyük bir e, rol oynayabilir. E, aynı zamanda e, klasik sorular da gelecektir İ K ile ilgili. İşte hiç bizi araştırdınız mı? Neden bizi tercih ediyorsunuz? E, Ya da biz sizi niye alalım gibi. Bu gibi e, bana göre e, saçma gelen soruları da e, belki bir çözüm yolu bulabilirsiniz. Çünkü ilgilendiği alanlara bakarsanız en azından mesela bankacılıkla ilgili ya ben de finansı seviyorum e, veya hani E R P teknolojilerini e, seviyorum gibi e, basit cümlelerle İ K'yı atlayabilirsiniz. Şunu unutmayın arkadaşlar. İ K'cılar, yani özellikle yurt içinden bahsediyorum. E, İ K'cılar arkadaşlar I T'yi çok bilmez, yazılımı çok bilmez. Doğal olarak siz belki bu konularda biraz sıkılabilirsiniz ama İ K'nın da iyi bildiği bir konu e, davranış, karakter, e, yani bireysel olarak bu bizim şirket kültürümüze uygun muyu belirleyebilir. Çok önemli. Yani teknik bilgiden daha önemli arkadaşlar. Doğru adamla çalışmak. Bir kere öncelikle psikolojik anlamda sakin olacaksınız. E, kendinize güveniniz olacak ama tabii tavanda olmayacak. Yani pozitif bir insan olacaksınız. Yani en önemli şart bu. Pozitif olmak. Yani bir probleme karşı sorun üreten ya da bahane üreten değil, çözüm üreten bir insan olacaksınız. Pozitif olduğunuz zaman bütün kapılar size eninde sonunda açılır arkadaşlar. Kendinize güveninizin olması konusunda şunu bahsediyorum. Ben bunu başarabilirim. Bilmediğim bir sürü konu var ama ben bunları yapabilirim güveninden bahsediyorum. Yoksa hepsini biliyorum, her türlü hallederiz gibi gereksiz özgüvenlerden uzak duracağız. Önceki işlerimizle ilgili tecrübeleriniz sorulabilir. Bu da çok önemli. Bunlar hep aslında tuzak sorular. Yani girip de hiçbir şekilde kötülemeyeceğiz arkadaşlar. Negatif olmayacağız. Yani çalışanlarımız olur önceki ya da firmanın kendi olur. Kötülemeyeceğiz. Yani özel sebeplerden diyebilirsiniz en son ya da mutlu değildim ya da e, tabii şey sorusu gelecek. Neden mutlu değildin? Yani mesela daha fazla kendimi geliştirmek istiyordum. E, oradaki teknolojilerin eski olduğundan bahsedebilirsiniz ama şirketi, insanları kötüleyen bir tutum içinde kesinlikle olmuyoruz. Ee, en çok sorulan sorulardan biri işte maaş konusu, para konusu. Bunlara çok hani özellikle cümleyi oraya getirmemek gerekiyor. Önemli bir konu tabii. Ya maalesef ülkemizde e, bir pazarlık söz konusu olabiliyor. İlk başta işe girdiğiniz ücret önemli oluyor ama çok juniorsanız, daha işi öğrenecekseniz belki bunu üçüncü veya dördüncü e, adıma yani e, kademeye geriye atabilirsiniz. Daha öncelikleriniz önde olabilir ama hani unutmayın, bir işe nasıl giriyorsanız öyle devam eder. Yani ilk baştaki e, maaş pazarlığı da maalesef önemli ama ne çok yüksek tutmanız lazım, o zaman kabul olmazsınız, ne de standardın aşağısında olmanız lazım. O zaman da kendinizi değersizmiş gibi gösterebilirsiniz karşıdaki tarafa. Yani İ K tarafından bahsediyorum. I T'ci zaten bunlarla hiç ilgilenmez. Hani ne kadar maaş istiyor, ne e, bir beklentisi var. Dışında bir konu bu. Bunlar da çok önemli konular arkadaşlar. Yani duruşunuz, tavrınız. Bir kere panik olmamanız lazım. Sakin biri olmanız lazım. İletişim çok önemli. Önceden prova yapabilirsiniz. Çok fazla konuşkan biri değilseniz ayna karşısında insanlarla konuşuyormuş, yani İ K ile konuşuyormuş gibi prova yapabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi, isteklerinizi doğru düzgün lanse edebilmeniz, e, konuşma sırasındaki hareketleriniz, e, ne bileyim mesela ayağınızı titretiyorsanız o an yapmamanız, E, tiklerinizi yani bir o an e, durdurabilmeniz ve sakin olabilmeniz çok önemli arkadaşlar. Yani sorunlar karşısında panik olan her insan mutlaka sonunda başarısız olacaktır. Hani acele işin içine şeytan mı karışır? Onun gibi bir şey vardı arkadaşlar. Acele işe şeytan karışır. Onun gibi yani çıkacak durumlara göre sakince düşünebilmek, çözüm üretebilmek ve bu ruh haline sahip olabilmek çok önemli. E, İ K bunlara çok fazlaca bakar. E, sevecen olmak, içten olmak, asla yalan söylemeyeceksiniz. Asla. Bilmiyorsanız bilmiyorum diyeceksiniz. Uydurmayacaksınız, atmayacaksınız. Neyse o arkadaşlar. Bilmediğiniz konuda bilmiyorum ya da bilmiyorum ama şu şekilde bir e, fikrim var şeklinde yaklaşabilirsiniz. E, I T tarafında, yazılım tarafında arkadaşlar önce bir hazırlık gerektirebiliyor. Yurt içi ve yurt dışı kesinlikle fark ediyor yani iş görüşmeleri. Yurt dışında teknik e, görüşmeler çok daha ağır geçiyor. E, şahsen ben kendi adıma e, mutlaka bir soru sorarım. Yani sözel mutlaka teknik bir iki soru olur. Hatta e, maalesef e, kaybettiğimiz kalifiye elemanların sayısının çok azalmasından dolayı ayırt edici olabilmek anlamında pozisyonuna göre, hani belki junior'a değil ama bir senior developer, takım liderinde veya yazılım mimarı pozisyonunda mutlaka kağıda fiziksel e, bir soru soruyorum arkadaşlar. bir, iki, bazen duruma göre üç. Tabii çok böyle saatler alacak değil ama kişinin bilgisini, tecrübesini ölçebilecek bir on dakikalık sorular olabiliyor. Mesela yurt dışı çok daha farklı. Yurt dışında bayağı bildiğiniz üniversite sınavlarına hazırlanır gibi hazırlanmanız gerekiyor. altı tane farklı görüşmeye girebiliyorsunuz. Ee, ben her iki, yani hem yurt içinde hem yurt dışında iş pozisyonunda hem e, iş başvurusunda hem de işe alım pozisyonlarında bolca bulunduğum için hani her iki koltukta da, hatta yönetim seviyesindeki koltuklarda da oturduğum için hani biraz daha size yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Yani onların gözünden bakarak da işe alım sürecinde nelere baktığımızı düşünüyorum. Yani bir kere mesela pozitif ve olumlu bir insanın, e, sakin bir insanın, sakin derken hani uyuyan da değil ama hani panik olmayan e, insanları özellikle seçebiliyoruz ve böyle insanları tercih ediyoruz. Mesela teknik bilgisi çok yüksek ama uyumsuz, negatif, ukala insanları işe almıyoruz. Bu V B T için de geçerli, gideceğiniz başka yerlerdeki arkadaşlar için de geçerli olacaktır. Belki remote çalışmada biraz daha iç içelikten koptuk, biraz daha ekip çalışmasından, hani bireysellikten biraz daha ayrılsak da e, yine de arkadaşlar şirket içinde uyum çok önemli. Yani mesela örnek vereceğim. Biri size bir hatanızı söylüyorsa bunu karşılama şekliniz çok önemli. Evet olabilir, yapabilirim. Yani ben birçok junior arkadaşım bile bir takım konularda uyarmalarını hiç içermiyorum. Çok memnun oluyorum. Bir eksiğinin bulunması arkadaşlar sizi daha güçlü kılar, daha olumlu kılar. Yani hem şirket için daha faydalı hem siz için daha faydalıdır. Eğer bunu Yani hazmetmeyi önce öğrenin. Eğer bunu hazmedemez, terslerseniz ya da e, ne alakası var falan derseniz arkadaşlar, kaybeden hem şirket olur hem siz olursunuz. Çünkü o arkadaş bir daha sizi uyarmaz. Siz de hatalarınıza devam edersiniz. En kötüsü. Yani hatalı bir şekilde ya da eksik bir şekilde ya da daha iyisinin olabileceği bir şekilde devam edememek en kötüsü arkadaşlar. Teknik konulara nasıl hazırlanacağım sorusu da çok fazla geliyor. Hani demiştim ya, e, sizin bir kere önce başvurduğunuz pozisyona, ondan sonra şirketin çalışma alanlarına ve hatta görüşeceğiniz kişiyi de araştırabilirsiniz. Yani kimle görüşeceğinizi İ K'dan öğrenin teknik anlamda. O kişinin önceden çalışmış olduğu e, pozisyonlara ve önceden çalışmış olduğu konulara daha çok şirketlere bakarak oradan hangi konularla ilgilendiğini anlayıp e, ortak yönler çıkarabilirsiniz. Hatta görüştüğünüz kişilerle ilgili ortak şeyler de bulabilirsiniz arkadaşlar. O da bir avantaj sağlar. Yani örnek veriyorum, sinema ile ilgileniyorsa, işte mesela siz de ilgileniyorsanız oralardan ortak yanlar yakalayıp konuşma içerisinde devam edebilirsiniz. Çünkü yani hem Türkiye'de hem yurt dışında insan insandır arkadaşlar. Onlarla bağ kurabilecek birkaç konu bulabilirseniz bu da size büyük bir avantaj sağlar. Teknik konulara gelecek olursak da teknik konuları da ortak sağlayabilirsiniz. Mesela ee, hani hangi queue mekanizmalarını kullanıyor derseler mesela üçünü de belirleyip özellikle spesifik bir konu belirleyebilirsiniz. Yani nereden anlayacaksınız peki bana queue mekanizmalarıyla ilgili soru gelebilir mi diye? Mikroservislerde daha çok kullanıyor. Bu kişi mikroservisleri kullanmış mıdır deyip çalıştığı dallara bakarak, çalıştığı şirketlere bakarak anlayabilirsiniz. Yani mesajlaşma sisteminde kullanıyorsa veya ne bileyim sistem tarafında mesela loglamalar yapılıyorsa ya da ne bileyim disaster recovery işleri varsa, yani birçok konuda size eğer siz de takım lideri, mimar pozisyonunda başvuruyorsanız gelebilir. O yüzden hani veya junior'sanız arkadaşlar biraz performansla ilgileniyorsa cache'leme gelebilir. Tabii bunlar biraz daha iş tecrübeleri, yani iş görüşmelerine girdikçe kazanıyorsunuz. Mesela ben yurt dışında birçok kere farklı pozisyonlara ilk başvururken iş görüşmelerine negatif sonuçlar aldım ama bana sorulan soruları öğrenerek hemen iş görüşmesinden çıkıp araştırarak bir sonraki görüşmede onları da bilgi dağarcığıma katarak arkadaşlar sonunda hani istediğim pozisyonla ilgili iş bulabildim. Hatta iyi bir şirketi bulabildim. Özellikle İngiltere için söylüyorum mesela. Amerika'da biraz daha işler değişik arkadaşlar. Amerika'da bayağı bildiğiniz, demin de bahsettiğim gibi sınava hazırlanır gibi hazırlanıyorsunuz. Bayağı çıkabilecek soru, TOEFL'a hazırlanır gibi e, çıkabilecek soruları arkadan araştırıp kitaplar var bununla ilgili. Ya size çünkü çok değişik algoritma soruları soruluyor. Çok acayip sorular sorulabiliyor. Şimdi hani direkt teknik konulara girmemek için belki bir günde onu yapabiliriz. Teknik bana iş görüşmelerinde neler soruldu? Çözümleri gibi bir iş yapabiliriz. O başka bir konu olur. Deniz bunu aklına yaz, bence güzel olur. Harika olur. Yani öyle bir konuda ayrıca yapabiliriz ama şu anki odağımız o değil. Yani şu anki odağımız iş görüşmelerine hazırlanmak için olan konular. Bir de kıyafet konusu da var. Hani İ K özellikle çok bakar. Şimdi çok teknik olmaya, yani çok teknik insanlar kıyafete çok bakmasa da şahsen ben kendi adıma hani yani üstü başı nasıl biraz olsun bakıyorum. Yani Parmak arası terlikle gelmeyin, gitmeyin işlere ya da şortla gelmeyin arkadaşlar. Ama kot tişört de olabilir. Görüştüğünüz pozisyona göre değişiyor. Mesela yani mesela askeri veya mesela devletle ilgili bir kuruma gidiyorsanız arkadaşlar resmi olmanızda fayda var. Bankacılıkta resmi olmanızda fayda var ama yazılım eviyle görüşüyorsunuz, bir startup'la görüşüyorsunuz, biraz daha rahat olabilirsiniz ama hiçbir zaman parmak arası terlik ve şortla gitmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Yani Mark Zuckerberg değilseniz <laughs> bunlara dikkat edin. Ee, onun da bir derecesi var yani her işte olduğu gibi. Bir de arkadaşlar e, mümkün olduğunca eğer mesela hızlı konuşan biriyseniz, ben öyle biriyim normalde. Biraz daha sakin ve yavaş konuşmaya çalışın. Eğer çok yavaş biriyseniz de biraz daha kendinizi hızlandırmaya çalışın. Yani orta yolu bulmaya çalışıyoruz. E, genelde verebileceğim tiyolar bunlar. E, özellikle hani sorulan bu maaş ve teknik konularda da e, maalesef ülkemizde hani araştırma yapmanız gerekiyor. Özellikle maaşta. Ama yurt dışında böyle bir soru yok. Zaten beklenen yıllık e, brüt ücret, genelde brütten söylenir, brüt ücret size belirtilir ve siz de ona göre gidersiniz. Doğal olarak ne olması gerekiyor ülkemizde? İşte o pozisyonlarda çalışan varsa arkadaşlarınız, o şirkette çalışan varsa yine tanıdıklarınız. E, sormanız gerekiyor ne kadar maaş alıyorsun? Bir, o yüzden anketler yapılıyor ülkemizde bolca. Yurt dışında ankete gerek pek olmuyor. Çünkü zaten iş başvurularında beklenen yani verilecek ücret size bildiriliyor. E, maalesef bunlara da kafa yormanız gerekiyor Türkiye'de, yurt içinde. Aşağı yukarı böyle arkadaşlar ama eğer stajyerseniz, eğer yeni mezun bir arkadaşsanız arkadaşlar, önceliğiniz para olmasın. Yani iyi bir mentor, iyi bir çalışan varsa bilgili ve size bilgisini aktarabilecek, bu şirketleri paraya bakmadan tercih etmenizi tavsiye ederim. En azından birkaç yıl için. Çünkü arkadaşlar bu iş e, üniversitede öğrenmek yetmiyor. Yani bugün de birkaç e, yerde mesajlaşma olmuş. Hani eğer Big Data, A I, ne bileyim, Artificial Intelligence, işte ne bileyim farklı konularda, hani biraz daha böyle akademik konularda e, çalışmayacaksanız e, sektörde pişmeniz çok gerekiyor. E, eğer bu gibi konular varsa evet üniversite bilgileri bayağı bir yeterli olabiliyor. E, o yüzden arkadaşlar her işte olduğu gibi yazılımda da sektörde pişmeniz için e, hem orada kullanılan teknolojiler hem de iyi bir mentor bulmanız çok önemli. E, teknolojilerin de güncel olmasına bakın. Ben mesela kendi adıma juniorken teknolojilere göre şirketi seçiyordum. Yani gidip de e, bundan on yıl, on beş yıl önce kullanılan teknolojilerdeki firmada çalışmıyordum. Hatta beş yıl çalışıp teknoloji eskidiği zaman işi de yine değiştiriyordum. Daha yeni teknolojide bir işe geçiyordum. O da çok var. Hani işi değiştirmeli miyim? Burada bir noktaya geldim. Eğer beş yıllık, altı yıllık, yedi yıllık bir çalışansanız, bir yazılımcıysanız arkadaşlar, e, iş değişikliğinde iki veya üç yıl çalışmış olmanız yeterli. Yani iki yıldan sonra iş değiştirebilirsiniz. Süre maalesef önemli. Stabil olamada.
iki yıldan sonra iş değişikliğine gidebilirsiniz. Daha farklı teknolojilerde daha fazla tecrübe edinebilirsiniz. Bu da şahsen benim teknik anlamda baktığım şey. İ K çok fazla sevmez iş değişikliğini. Ama e, yazılımcı e, teknik insanlar farklı sektörlerde, yani en az iki yıl, bir buçuk iki yıl çalışmış arkadaşları daha çok tercih eder. Niye? Daha fazla tecrübe ediniyorsunuz. Ee, öldürmeyen şey sizi güçlü kılıyor arkadaşlar. Siz de orayı bir buçuk iki yıl çalışmışsanız başarmışsınız demektir. O sektör hakkında artık oranın teknolojilerine ve bilgisine sahip olmuşsunuz demektir. O yüzden iki yılda veya üç yılda bir iş değişikliği kötü bir şey değil. Farklı sektörlerde hele çalışmak daha da güzel olabilir. Ee, ama aynı sektörde başka bir şirkete girmek de farklı teknolojilerde bilgi edinebilmenize, tecrübe edinmenize sağlayabilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Ee, yine yeni bir konuda e, yeni bir video ile görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.